Kare şeklindeki bir kağıt şekil birdeki gibi yatay ve dikey olmak üzere ortadan katlanıp katlama çizgileri oluşturuluyor. Şekil ikideki gibi köşegen hattı boyunca katlanıp katlama çizgileri oluşturuluyor. Şekil üçteki gibi katlanıp şekil dörtte ve şekil beşteki pozisyonlar elde ediliyor. Daha sonra şekil altıda gösterilen parçalar kesilip atılıyormuş. Buna göre bu kağıt açıldığında aşağıdaki görüntülerden hangisi elde edilir? Şimdi şekil birde ne yapıyormuşum? Buradan katlıyormuşum, buradan katlanıyormuşum ve kesikli çizgiler oluşuyormuş. Katlama çizgileri bu şekilde belli oluyor. Şekil üçte de üstteki parçayı alta ve kenarlarından buradaki noktada birleştiriyorum ve şu üçgeni elde ediyorum. Bu üçgeni de böyle bastırarak kesiyormuşum. Kestiğim nokta neresi? Burasını kesiyorum. Başka nereyi kesiyorum? Alttan bir tane dikdörtgen kesiyorum. Bu şekilde kestim. Şimdi ben bunu açtığım zaman bütün üçgenlerde bu oluşmayacak mı? Yani şuradaki üçgende, buradaki üçgende ve buradaki üçgende. Buradaki üçgen o zaman bu şekilde alacaktır. Böyle her tarafı kesik olacaktır. Buradaki dikdörtgen şeklindeki kesik de buralarda oluşacaktır diyorum. Hangi cevap seçeneğimde bu gibi ifade var? Gördüğünüz üzere D seçeneğimiz buna benziyor. Cevabımız D seçeneğidir diyorum.